Şahane. Maalesef çok doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor. Zeka, güzellik her zaman.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğukan. Bugün Minecraft Hunger Games bölüm 17 çekiyorum. Yanımda kimse yok. Uzun zamandır Hunger Games gelmiyor. Hep Hexxit çekiyorum. Hexxit'le ilgileniyorum daha fazla. Bugün de işte oynuyorum Hunger Games. Çok kötü. Hep kasıyor. Hep normal şu an. Şu an normal. Evet, şu an normal. Yapacak bir şey yok yani. İnternete sikmişler ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. Ve şu chest kesin boş. O chestler hep boş oluyor. Evet. Evet. Hemen rotamdayım şu an. Şuradaki chestler hep boş. Ben çünkü bir iki el 3 el falan oynadım az önce. Yeni fark ettim. Onlar hep boş oluyormuş. Evet, şimdi şuradaki gerizekalıyı da öldürek. Yani burada hiç hileli yok. Ben bu server'ı çok seviyorum ya. Evet, gerizekalı adam. Mal! Evet. Allah'ın salağı. Evet arkadaşlar, buralar hep boş değil dediğim gibi. Çok komikti. Yemek lazım ya. Kendine amına. Kendime zarar gelmez. Gelmez ne amına koyayım. Gelmez mi o zaman? Evet. O zaman niye kendimi yiyorum amına koyayım? O senin işin. Açsan kendin. Dürürürürü. Ne ne ne. Ne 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 ne. Aşağıda yemek var. Yiyemedim. Oh, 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 oh. Oh, motherfucker up. Oh yeah, guys, yeah. Şu. Uzun zamandır elmas şey takmıyorum lan Hunger Games'te. Evet. Şuradaki domuzları keselim. Bana göre Iron Sword daha iyi. Hem şöyle yapılıyor. Neydi lan? Neydi lan bu? Bunun adı vardı. Neyse unuttum. Bunlar doluymuş ya.
Şu adamı... Tövbe yarabbim. Tavuklar orada fantazi yapıyor tavukla. Şey, adam geliyor bu arada. Tamam. Yay çıksaydı daha güzel olurdu ya. Well nigga. Oh be. Evet, burada neler var? Bana göre bir şey yok diyecektim ha. Diamond var. Evet, bir diamond daha çıkarsa Allahu Akbar. Tamam, çok güzel gidiyoruz. TV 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 izleme keyif keyif. Bir diamond çıkarsa çok fena oluyoruz. Diamond Sword. Evet, şunu keselim hemen. Çıktı mı diamond? Yok. Abi. Diamond, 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 diamond. Adam zart diye ölmüş lan. Ben size söyleyeyim, Diamond Sword falan vardır ya. Ben size öyle diyeyim. Abi adam yok ya. Abi bir diamond daha çıkarsa akacağız da diamond çıkmadı. Bir diamond çıkmadı. Ay bir diamond var işte. İkinci diamond yok. Bir konuşamadım lan. Bu arada challenge yapmaya başlayacağım arkadaşlar. 20. bölümde falan yapmaya başlayacağım challenge'ı. Öyle diyeyim size.
Yukarıda adam var. Yok, cammış. Camış. Cammış. Camı gördüm ya, cammış dedim. Camış diye anlamayın. Zaten camış özürlü gibi söyleme gibi. Ya öf tamam ya. Dururu, durururu, duru. Of. Evet, adamlarda Iron Sword falan var. Son sokak. Dırı. Deret, deret. Aha adam. Shift shift. Lan. Tam çubuğa gerek yok. Gidip keselim adamı. Adam Diamond Sword falan yapacak büyük ihtimal. Kes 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 kes. Evet. Diamond'ı çıktım bilmiyorum. Diamond'ı çıkma. Oo, Diamond Sword yapmış adam. Bu bizim için çok iyi oldu. Bow falan var mı ya? Abi şimdi paniğe girdim. Biraz sakin olmam lazım benim. Bow falan da var. At. At. Evet, şimdi biraz paniğe girdim abi. Şunu buraya. Aa, tamam. Çok güzel abi. Diamond Sword yapmış adam. Biz de kaptık tabi. Biz de uyanığız amına koyayım tabi. Şimdi bir adam daha öldürelim de adam göremiyorum şu an, adam yok. Bakayım SG Vote. 3 kişi kalmış galiba. SG Vote diyorum işte. SG List. 4. 4 kişi kalmış. İyi abi, güzel. El bizim olacak gibi gözüküyor. Ama tabi bilemeyiz. Evet abi, adam yanlış geri geri koşuyor. Evet. Abi vurulmuyor ki adama da. Evet, adam öldü. Ne oluyor ya? Tamam. Evet. Ya, dur ya, Allah'ını seviyorsan. Videoda çıkıyor ya. Evet, bayağı şey oldu. Okmak oldu.
Şu at Stone Sword'u. At. Tamam. Süper. Çok iyi gidiyoruz. 3 Golden Apple var. Bu bizim için bayağı iyi oldu. Evet, ilk şu trendekine gidelim. Ona bilmiyorum daha halini. Eğer Diamond Sword'luysa hangardakine koşacağım hemen. Ama benim de Diamond Sword'um var. Evet, adam neredeymiş? Bir daha şimşek çaksın lütfen. Evet, adam yakında. Gidip keselim hemen adamı. Neredeymiş yine çaksın. Buralarda galiba ya. Evet, burada. Pezevenk burada. Diamond baltası var. Çok kötü okluyorum. Hakikaten çok iğrenç okluyorum şu an. Evet, adamı kesebiliriz herhalde. Evet, adamı kestik çok rahat bir şekilde. Şimdi yapmamız gereken trendekine koşacağız. Evet, adam geldi mi? Evet, adam geldi sandım. Daha hiç Golden Apple tüketmedim ama çok iyi gidiyoruz şu an. İki kişi kalmış. Adamla 1 vs 1 kaldık. Yerden Iron Sword falan bulmamız da çok işe yaradı. Çok iyi oldu. Hemen gidip şu geri zekalıyı keselim. Ama tabii olta çıkaydı daha güzel olurdu ya. Flint and Steel gerek yok zaten. Zaten itemlar geride falan filan kaldı. Evet, adam uzakta abi. Gidip şuradan bir diamond kürek yapmak istiyorum. Diamond kürekle ne yapacağım bilmiyorum ama diamond kürek yapmak istiyorum. Tamam yeter artık. At şunu şöyle adama tuzak yapacağım işte. Diamond küreğim var falan yapacağım. Sonra o bana doğru koşmaya başlayacak. Ben de onu tabii ki öldüreceğim. Tamam. Evet, adam orada. Gidip hemen öldürelim o adamı. Şimdi. Adamın ismi gözüktü. Evet, adamın ismini de gördüm. Şurada ama şurada da gördüğüm gibi geldi. Neyse. Çok karanlık oldu ya. Ha, ineği vurdum amına koyayım. Benim de var kardeş. Evet abi, adam ölecek.
Evet abi, adam ölüyor. Dibinde okuluyorum lan adam. Abi bunlar niye geri geri gidiyor ya? Ben onu anlamış değilim. Evet arkadaşlar, bugünkü elin sonuna geliyoruz. Ve abone olmayı unutmayın. Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar, bakmayı unutmayın.